Tamam tamam hoşça kal tamam sorun yok.
Hoş geldiniz İsmail Bey. Bir şey içer misiniz?
Ee, bir çay alayım ya.
İsmail Bey, çay yok maalesef. Kahve var. İrem yapıyor içerseniz. Çünkü Hüseyin abiler gelmediği için çay içemiyoruz.
Tamam uşağım o zaman bir şey içmeyin.
Ya İsmail Bey, iyice saldılar kendilerini. Ya böyle bitmeyen bir yıllık izinleri var. Sürekli yıllık izindeler. E kimse de bunlara bir şey söylemiyor.
Tolga uşağım bu konuda sana full yetki veriyorum. Beni karıştırma. Geldikleri zaman sen otur konuş.
Ee, size mesaj geldi mi bu arada?
Yok İrem Hanım. Ne gelen var, ne giden var. Hiçbir cevap yok.
Ya İsmail Bey, bir de onun tarafından bakın ama duruma. Ya düşünsenize bir anda böyle telefonunuza aşk dolu mesajlar gelmeye başlıyor.
E, haklısın uşağım. Ama oldu bayağı da. E, bugün de cevap gelmezse ben bu defteri kapatıyorum uşağım.
Hayır, kapatamazsınız. Evrene böyle olumsuz mesajlar göndermeyin İsmail Bey. Bugüne cevap gelecek, sizin teklifinizi kabul edecek. Evrene böyle olumlu mesajlar gönderin.
Evet.
Vallahi İrem Hanım, ben ne evrene ne de bir başkasına daha mesaj falan gönderemem. Hayırlısı neyse o. Benim işim bundan sonra dua. Bol bol dua edeceğim.
Baksana D J fotoğrafımı amma ruhum almış ha.
Ay bu yetmişler partisinde o kadar çok fotoğraf çekmişiz ki paylaş paylaş bitmiyor.
Vallahi al benden de o kadar İrem. Baksana yani partinin üstünden kaç gün geçti. Ben hala bu videoların, bu fotoğrafların ekmeğini yiyorum ha.
Günaydın.
Günaydın Haluk Bey. Aa ne oldu?
Aa, Haluk abi geçmiş olsun, ne oldu ya?
Ya önemli bir şey değil ya. Tuna ile küçük bir kaza geçirdik. Problem yok.
Ay çok geçmiş olsun.
Siz siz olun. Araba kullanırken sakın story çekmeye kalkmayın. Böyle olursunuz. Ee, siz nasılsınız?
İyi.
Ben çok iyiyim. Sizin de partide çekildiğim fotoğraf like rekoru kırmış.
E, herhalde kızım. Taş fırın erkeğiyiz biz. Herhalde rekor kıracağız.
O zaman bir de story çekelim mi? Patroşkamla şirkette sabah keyfisi.
Ya.
Bana sakın story demeyin. Hazır olunca şu betonculardan gelen faturaları getirsene.
Ya ben toparladım abi, getiririm birazdan.
Evet, tamam.
Meltem ablanın fotoğrafına bak, binlerce kişi beğenmiş. Birisi de ne kadar güzelsiniz yazmış. Güzel kadın ama.
Ya Allah var, güzel kadın.
Filtre kahve içer misin?
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam.
Ne dedin sen?
Tolga'ya filtre kahve içer misin dedim.
Ondan önce ne dedin?
Güzel kadın ama dedim.
Evet.
Ondan önce ne dedin?
Meltem Hanım'ın fotoğrafını da binlerce kişi beğenmiş. Bir de ne kadar güzel birisiniz yazmış.
Kim yazmış onu?
Gösterme.
Kim yazmış?
Kapa kapa.
Erdem Sorgun diye biri.
Ver bakayım şuna.
Yok tam.
Ver şunu.
Peki biz bu yorumu yapanı bulabilir miyiz?
Buluruz tabii, çok kolay. Benden daha iyi bir stalker bulamazsınız. Dur bakayım. Hmm. O film. Arkadaşıyla tatilde. Ha? Şirkette bir fotoğraf paylaşmış. Burada da adresi yazıyor. Bakın. Yardım ediyorum.
Bu da... Abi tam belli çıkmamış o ya.
Kahve için çok teşekkür ediyorum Meltem Hanım. Ben yavaştan izninizi isteyeyim.
Aa, rica ederim, her zaman beklerim. Ama keşke bugün konuştuğumuz konu başlıklarını da bir sonuca ulaştırabilseydik.
Ha, onu konuşacağız. Tekrardan geleceğim. Hani sponsorluk meselesini en kısa zamanda sizinle daha detaylı konuşmamız gerekiyor.
Çok mutlu oluruz. Yani biz fikrimizde ciddiyiz. Eğer siz de ajans olarak marka tarafını ikna edebilirseniz süper olur.
Tamam, en kısa zamanda bir araya gelelim. Ben de takvime not alayım. Ne zaman geleyim?
Hmm. Ya şöyle bir fikrim var. Eğer sizin için de uygun olursa ben bu akşam eşinizle beraber sizi bize yemeğe davet edeyim. Hem eşimle tanışmış olursunuz, hem yemeğimizi yeriz, hem de işi konuşuruz.
Ya Meltem Hanım süper olur. Hatta eşim de sizi çok merak ediyor. Güzel fikir.
Tamam, anlaştık o zaman.
Tamam, bana müsaade, ajansa geçeyim ben.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Saygılar.
Sağ olun.
Adama çıkarıp adresini veriyorsun İrem ya.
Ben çıkıyorum.
Haluk abi çıkma çıkma. Faturalar var, beraber bakmamız lazım acil.
Onlara daha sonra bakacağım. Şimdi acilen şantiyeye gitmem gerekiyor.
Abi git.
İyileşti mi eliniz?
Gayet iyi. Ama elimle halledemediğim şeyleri ben kafamla halledebiliyorum.
Ya İrem ya, sen nasıl bir insansın ya? Adamın adresini verdin.
Ne olacak Tolga, anlamıyorum. Niye kızıyorsun ki yani? Adam anlamıyor bu işlerden. Çok analog bu profil. Yardım etti.
Evet, çok iyi et. Çok iyi et. Aferin sana. Görürsün. Çok iyi et.
Emine, haber veririm demiştim ya. Akşam o misafir geliyor, bak çok önemli. Ay Haluk'un dediği gibi bir et yap. Şimdi söylenmesin. Tamam, yanına güzelce pilavını, işte bir şeyler daha böyle sıcak bir iki çeşit, biraz zeytinyağlı güzel salatalar falan. Bak çok güzel hazırlanalım, tamam mı? Masayı falan şık kurarız. Hah.
Tamam Meltem Hanım. Tamam tamam merak etmeyin siz, hazırlarım ben.
Tamam. Sağ ol, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Efendim Meltemciğim.
Alo Haluk. Ee, akşamki misafir kesinleşti. Hani iş arkadaşım. Geç kalma, tamam mı? Vakitli gel.
Tabii canım. Sen merak etme.
Haluk sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Harikayım.
İyi o zaman. Bak geç kalma, benim için önemli, tamam mı? Ne olur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana canım mı dedi?
Haluk Bey, iyi misiniz?
Değilim.
Ne oldu?
Birine çarptım ama yanlışlıkla değil.
Hey, kavga mı ettiniz?
Yok, pek kavga ettik denemez. Birine haddini bildirdim.
O İrem'in adresini verdiği yorum yapan kişi değil mi Haluk abi?
E herhalde adam benim karımla ilgili cıvık cıvık yorumlar yapacak, benim elimde armut mu toplayacak? Daha doğrusu kafam.
Haluk Bey ama küçücük bir yorumdu. Hem de çok nazik bir yorumdu.
Ben anlamam öyle küçük müçük. Öyle her önüne gelen yere her istediği yorumu yapamaz.
Ya Meltem Hanım'ın samimi bir arkadaşıysa?
Ha o zaman bir daha kafa atarım. Demek ki beni tanıyor, ona rağmen yazıyor. Hmm.
Hoş geldiniz Haluk Bey. Oysa ki sabah ne kadar minnoştu.
Ya adamın bütün sinirini oynattın, sus şimdi.
Ya ben ne yaptım ya? Anlamadım ki.
Ne mi yaptın? Ne yaptım diyor ya.
Uy, uy. Tolga uşağım, gel gel cevap geldi. Gel uşağım gel. <laughs> Bak cevap yazmış uşağım.
Ne yazmış? Ne yazmış?
Ne yazmış?
<laughs> O da benden hoşlanmış. Çok samimi bulmuş beni uşaklar. Ya ne dilersiz benden dileyin de.
Ama ben size demiştim evrene böyle pozitif mesajlar gönderin diye. Bakın hemen karşılığını aldınız.
<laughs> Çok mutluyum uşaklar. Şu anda dünyanın en mutlu uşağı benim de. Size çok teşekkür ederim. Çok emeğiniz var bende ya.
Tebrikler.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.